Merhaba çocuklar, ben ASLIHAN Güner. Bugün sizin için seçtiğim Güzel ve Çirkin masalını okuyacağım. İnşallah beğenirsiniz. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak mı uzak diyarlarda üç kızı olan zengin bir tüccar varmış. Bu tüccar kızlarının içinden en çok Güzel'i severmiş. Güzel çok sevecen, çok iyi kalpli bir kızmış. Ama ablaları Güzel'in aksine biraz kötü kalplilermiş. Bir gün gemisinin fırtınada battığı haberini alan tüccar bu kötü habere inanmak istememiş. Gemisini kontrol etmeye, limana gitmek için hazırlanmaya başlamış. Yola çıkmadan da kızlarına sormuş. Size gelirken ne getirmemi istersiniz? Güzel'in ablaları hemen isteklerini saymaya başlamışlar. Ne istememişler ki? Altın kolyeler, ipek eşarplar, güzel kumaşlar. Güzelse babasından sadece gül istemiş. Ve babası yola çıkmış. Az gitmiş, uz gitmiş limana varmış. Bir de ne görsün? Gemisi gerçekten de sular altında. Çaresiz bir şekilde cebindeki son parasıyla eve dönüş yoluna koyulmuş. Fakat ne yazık ki cebinde kalan son parayı da hırsızlara çaldırmış. Yorgunluk ve açlık tam onu ümitsizliğe itecekken karşısına güzel mi güzel bir şato çıkmış. Şatodan içeriye girmiş. Seslenmiş, seslenmiş ama etrafta kimsecikler yokmuş. Sonra yemek masasında güzel bir sofra kuruluymuş. Kimse de gelmeyince açlığa daha fazla dayanamamış ve oturmuş masadaki güzel yemeklerin hepsini bir güzel yemiş. Sonra uykusu gelmiş. Esnemeye başlamış. Oh, odalardan birine geçip uyuyayım demiş. Uyumuş. Ertesi gün eve gitmek için şatodan çıktığında bahçede çok güzel güller görmüş. Aklına Güzel'in istediği gül gelince de bir tanecik koparıp kızına götürmeye karar vermiş. Ama o da ne? Birdenbire ortaya bir canavar çıkmış. Canavar aslana benziyormuş. Ama aslan değilmiş. Yani insana benziyormuş ama insan da değilmiş. Çok çirkin ve çok korkunç görünüyormuş. Hemen hiddetle tüccara bağırmış. Nasıl olur da benim gül bahçemden gül koparırsın? Tüccar gülü kızının istediğini etrafta izin isteyecek kimseyi de göremeyince koparmasında bir sakınca olmadığını düşündüğünü söylemiş ve çok özür dilemiş canavardan. Ama canavar, hayır seni affetmiyorum. Madem gülü kızına götürüyorsun onu bana getireceksin ve ömrü boyunca da benimle bu şatoda yaşayacak. Seni ancak bu şartla affederim demiş.
Tüccar çaresizce eve dönmüş ve olanları kızı Güzel'e anlatmış. Güzel çok iyi kalpli bir kız olduğu için ve babasını çok sevdiği için canavarın isteğine razı olmuş. Tüccar kızını şatoya götürüp oraya bırakıp istemeye istemeye evine geri dönmüş. Güzel bu şatoda çirkinle yaşamaya başlamış. İlk zamanlar çok korkuyormuş ama zamanla canavara alışmaya başlamış. Çirkin de Güzel'e çok iyi davranıyormuş. Ona her gün yeni taze güller getiriyor ve ona dans etmeyi öğretiyormuş. Güzel gün geçtikçe çirkini sevmeye başlamış. Bir yandan babasını da çok özlüyormuş. Bu arada Güzel, çirkinin ona verdiği aynadan babasını görebiliyormuş. Böylelikle özlemini bir derecede olsa gideriyormuş. Bir gün Güzel aynada babasına bakarken onun hasta olduğunu görüp çok üzülmüş. Çirkinden babasını görmeye gitmek için izin istemiş. Çirkin, "Gidebilirsin ama gidersen bir daha geri dönmeyeceğini biliyorum. Eğer dönmezsen ben sensiz yaşayamam" demiş. Güzel çirkine asla böyle bir şey olmayacağını, birkaç gün kalıp geri döneceğine dair söz vermiş ve ertesi gün yola çıkmış. Güzel babasının yanında günlerin nasıl geçtiğini fark etmemiş. Bir gece rüyasında çirkini görmüş. Çok kötü görünüyormuş. Bir cam kavanozun içinde kımıldamadan yatıyormuş. Güzel büyük bir pişmanlıkla sabah olunca hemen şatoya geri dönmüş. Her yerde çirkini aramış ama bir türlü bulamamış. Ağlayarak bahçeye çıktığında çirkinin yerde yattığını görmüş ve hemen yanına gitmiş. Ağlayarak, "Çirkin, lütfen beni bırakma, seni seviyorum" demiş. Çirkin güçlükle konuşmuş. "Güzel, geldin demek. Bir daha gelmeyeceksin sandım" demiş. "Güzel, olur mu hiç? Bak geri döndüm ve bir daha asla senin yanından ayrılmayacağım" demiş ve çirkini yanağından öpmüş. Bir anda çirkin çok yakışıklı bir prense dönüşmüş. Güzel ne olduğunu anlayamamış. Şaşkınlık ve telaş içinde, "Sen de kimsin? Çirkin nereye gitti?" demiş. Yakışıklı prens, "Çirkin bendim. Yıllar önce kötü bir büyücü bana bir büyü yaptı. Ancak güzel bir kız beni severse büyü bozulacaktı. Ve sayende büyü bozuldu. O kadar mutluyum ki" demiş. O günden sonra mutlu, mesut bir ömür boyu yaşamışlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Biri güzelin, biri çirkinin, biri de bu masalı dinleyen siz çocukların başına. Hoşça kalın çocuklar.